Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle Minecraft Survıval Games çekiyoruz. Ama bunu Premium serverda çekiyoruz. Yani Premiumsuz değil. Premiumsuz olanla devam edeceğiz de. Bunu da bir devam edelim. De bende çok lag var galiba. Bende acayip lag var galiba. Bu arada ben salak gibi neden yedim bunu? Taş kılıçlı biri gelecek. Ta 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 ta. Çıkacak bana. Allah'tan gelmiyor. Mağaraya gideceğim. Hop hop hop. Gelsin de göreyim lan o taş kılıçlı. Kimmiş lan o? Ha, kimmiş oğlum o? Kim lan o? Çakarım oğlum ben onu. Evet, her neyse. Video atmadım beyler uzun zamandır. Evet. Birkaç gündür video gelmiyor kanala. Çıkmıyor beyler, video çıkmıyor ya. Kuzenimle falan vakit geçirdik birazcık. Ama artık gelecek. Gördüğünüz gibi çekiyorum. Deathmatch'e kaldığım an atarım. Şimdilik deathmatch'e kalırken atalım da. Beyler az önce ısınmak için bir oyun girmişim. Bu Bedlion serverında deathmatch'e dört kişi kalınca başlıyor. Bir kişiyi kestik, bir adamla çaktırmadan team olmuş gibi yaptım. Birini kestik ikimiz. Adam bana dalıyor. Gapple yediğimi gördü, kaçtı. Ondan sonra adamla öbürüne daldık. Adam vurmuyor. Clean up bekliyor. Dedim ben senin var ya. Gittim adamı arkaladım. Adam gitti ona yumruk attığımı sandı. Öbürüne daldı. Ondan sonra ona vurdum vurdum. Adam çıktı. Tak Katniss. Öbürüne de Katniss. Oyunu ben kazandım. Dedim keşke video çekeydim. Bu proluk her zaman olmuyor beyler ya. Yine kapat, belki enayi gelir. Hop hop. Dediğim gibi Bedlion serverındayız. Bir Minecraft bir Bedlion çekmeyi düşünüyorum. İsmet R G V üç default pack diyeyim. Her neyse. Adam niye gelmiyor ya? Buraya hep adam gelirdi ya. Alta çok güzel gidiyor ya.
Şöyle değiştirelim mi? Evet, devam. Skype açık kalmış ha. Allah kahretsin. İşte kuzenim beyler. Her neyse. Bir şey olmaz ya. Devam. Dımt, dıms, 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 dıms. Evet, devam. Gidiyoruz. Yeni intro gör, görmüşsünüzdür. Hayırlı uğurlu olsun. Yapımcısı işte benim sınıf arkadaşım. Şu kurabiye diyeyim de bitsin. Tamam. Karın doyurmuyor ya. Her neyse, devam. Hop hop, almamışlar. Küçük. Şöyle. Da, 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 da. Al al. Zincir kask. Demir kaskla aynı veriyor beyler bu arada zincir kask. Bilmeyenler varsa bilsin. Ki bilmeyen yoktur. Şöyle değişelim. beş tane iron oldu. <laughs> Kask mı yapsam? altı iron. Olta istesem olta çıkmaz. Çünkü istemiyorum olta. Durmadan chest açıyorum olta. Chest açıyorum olta. Bakalım ne olacak. Oo beyler, yedi iron oldu bayağı. Ben de iron'dan bıktım. Almamışlar. Bari eşyalarımızı yenileyelim. Şöyle. Şöyle. Beyler, yılın mallığını yaptım. Evet, yılın mallığı. Salak gibi atladım ya. Aa, orada tutunacağım diye. Bu arada deathmatch başlıyor. Hiç adam görmedik ya. Team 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 team. Şşş, I love Stepan. Team team team. Max. Team team. Team team. Team team.
Beyler şu an F P S düşüyor. Ok atamıyorum. Ben kaçar. Hem, hem, önce sen, hem, önce sen. Başero. Tim tim tim. Şş, şş, tim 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 tim. Çıkıyor mu? Video. G G G G G G. Evet beyler kazandık. Bu videoyu kazandık. Çok güzel ya. İki el oynadım. İkisinde de kazandım. Çok güzel clean up beyler ya. Daha daha fazla video gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı görüşmek daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum.